on saniyen var. Bay bas, on saniyen var.
Söyle söyle söyle, ne yapacağız birazdan? Ne yapacağız birazdan?
Sola doğru kıracak. Böyle. Dinlediğimiz bir sanatçı ne diyor?
Kim?
Eksen hiç.
Eks olur mu? Eksen hiç.
Hayda. Eksen hiçbir
Rock.
olmaz.
Enes. Bizim Enes geldi.
Girdi mi dört bin lira? Girdi.
Baba köpeği, köpeği balığı, köpeği balığısı gördün? Köpek balığısını gördün? Burada köpek balığısını vardır. Antalya'dayız.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Balık köpeğisini. Bunu nasıl tutunacağız şimdi? Böyle mi tutacağız? Aynen. Haydi bismillah. Nasıl yapıyorduk? Kimen sağ kimen sola?
Terbiyesizlik yapma ya.